Bunlar vazgeçilmez ikili yaprak sarması, ceviz çörek. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, 3 su bardağı unumuzu buraya aldık. Merhaba arkadaşlar, Efsanevi Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de ceviz çörek tarifi paylaşacağım sizinle. Ceviz çöreğimiz için bir paket mayamızı yoğurma kabımıza aldık. Bir yemek kaşığı şekerimizi de ilave ettik. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz buraya. İsterseniz süt ilave edebilirsiniz, bir su bardağı. Süt tamamen isteğe bağlı arkadaşlar. Süt yerine su da ilave edebilirsiniz. Bir su bardağı süt, yarım su bardağı su. Suyumuz sıcak, sütümüz soğuk. Sütümüzü ılıştırmak için, ılık olsun diye sütümüzü suyumuzun içerisine ilave ediyoruz. Sıcak suyumuzun içerisine. Evet, bu şekilde hamurumuzun aktifleşmesi için. Aslında cevizli çöreğimizin orijinal tarifinde süt falan yok yani, hiçbir şey. Maya, şeker, tuz, un, suyla yoğuruyoruz. Ben bugün biraz ilave ettim. Süt, sıvı yağ falan isterseniz ilave edebilirsiniz. Daha önceki ceviz çöreğimizin tarifinde süt yoktu. O orijinal tarif daha, o da çok güzel olmuştu. Bugün de bu şekilde deneyeceğiz. Yapacağız ceviz çöreğimizi. Şeyimizi çıkarıyorum şöyle, spatulamızı. Elimle yoğurmaya devam edeceğim.
Yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuracağız. Evet, elimizi biraz ıslayabiliriz. Yoğururken şöyle hamurumuzun kıvamını yakalayabilmek için elimizi ıslaya ıslaya yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzu yoğurduk. Çok güzel oldu. Şimdi üstünü kapatıp hamurumuzun kabarmasını bekleyeceğiz. Evet, hamurumuzun kabarmasını bekleyeceğiz. Hamurumuzu biraz kabarmış. Çok beklemeyeceğim. Yapacağım hemen.
2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle cevizimizden ekiyorum. Şöyle gevşek bir şekilde sarıyorum. Hemen bir pezi daha alıyorum.
Evet, açtık. Tepsimize aldık. Tepsi mayası yaptıracağız şimdi. Çöreğimiz pişti. Keselim çöreğimizi şöyle. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.